Herkese selamlar. Biliyorsunuz ki bu zamana kadar savunduğum düşünce Gabriel'ın kazanacağı yönündeydi. Ve bunları sizlere tüm dayanaklarıyla beraber anlattım. Lakin sizlere Gabriel'ın nasıl kazanacağını hiç anlatmadım. Çünkü bugüne kadar aklımda hiç fikir yoktu. Ancak çok basit bir düşünce sayesinde Gabriel'ın nasıl kazanacağını az çok keşfettim. Şimdi hazırsanız sizler için hazırladığım videoya geçelim. Öncelikle sizlere Gabriel'ın neden kazanmasının şart olduğunu anlatacağım. Sonra da nasıl kazanacağını. Şimdi final için iki tane olası durum var. İlkinde Gabriel kazanır ve yepyeni bir evren oluşturulur ve Gabriel ölür. İkinci ihtimale göre Gabriel kazanamaz ve Gabriel ölür. Hastalığı ilerlediği için artık öleceği garantilenmiş durumda. Hiçbir şekilde kurtuluş şansı kalmadı. Bu yüzden de bu savaşın sonucu Gabriel'ın kaderini değil dünyanın kaderini belirleyecek. Bunun nedeni çok basit. Çünkü Gabriel'ın kaderi çoktan çizildi. Kazansa da kaybetse de Gabriel ölecek. Eğer Gabriel kaybedip de ölürse bu dünyayı büyük bir kaosa sürükler. Aynı final bölümünün özetinde de yazdığı gibi. Gabriel mucizeleri çalıp dileğini gerçekleştiremezse dünya sonsuz bir kaosa sürüklenir. Çünkü sonraki videomda söyleyeceğim üzere Natalie bu sezonun içerisinde ölecek. Ve Gabriel'ın da bir şeyleri değiştirmeden dünyadan gitmesi demek Adrien'ın psikolojisinin çökmesi ve dünyanın dengesinin bozulması anlamına gelir. Öncelikle Agreste ve Tsurugi ailelerinin işbirliği bu nedenle son bulur. Ayrıca tüm dayanaklarını kaybetmiş olan Adrien psikolojik açıdan bir çöküş yaşar. Ayrıca babası tarafından kendisine sağlanan tüm ayrıcalık ve olanakların bir anda ortadan kaybolması Adrien'i büyük bir çıkmaza sokar. Ve de büyük bir sorun daha ortaya çıkar. O da Kelebek Mucizesi'nin 6. sezon süper kötüsü olacağı açıklanan Lila'nın eline geçmesi. Çünkü eğer Layla bu mucizeyi alacaksa o mucize Uğur Böceği'nin eline geçmemiş olmalı. Lakin Gabriel'ın kaybetmesi demek mucizenin Uğur Böceği'nin eline geçmesi demek. Bu da mucizenin Uğur Böceği'nden çalınmasını imkansız hale getirir. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Zaten mantığınızla biraz düşündüğünüzde Gabriel'ın kazanacağını anlamak çok da zor değil. Peki bu Gabriel nasıl kazanacak? Öncelikle Gabriel koluna aldığı kediklizm yarası yüzünden oldukça güçsüz durumda. Ve bu yaranın sezgi bölümünde daha da büyümesi Gabriel'ın savaş meydanlarına bir daha çıkmamasını sağladı. O yüzden iki mucizeyi birleştirmiş Uğur Böceği karşısında pek de bir şansa sahip olamayacaktır. Hele hele Uğur Böceği'nin, daha doğrusu Bugnoir'in güçleri sınırsız. Bu yüzden Monarch'a çok kolay üstünlük kurar. Ancak Monarch'ın elinde mucize güçleri var. Bunlar sayesinde durum birazcık daha eşitlenir. Lakin Monarch yine de bu savaşı kazanamaz.
Az önce Monarch'ın kazanacağını söylüyordun. Şimdi nasıl kazanamayacağını söylersin diyebilirsiniz. Tabii ki söyleyebilirsiniz. Çünkü mantıklı olan bu. Lakin bir kişinin kazanması illa kendi çabasıyla kazanması anlamına gelmez. Çünkü masa oyunlarında bile karşındaki hata yaptığında sen otomatik olarak kazanmış sayılırsın. Yani ben 4. sezon finalinde yaşandığı gibi tekrar bir hata yapmasını bekliyorum Uğur Böceği'nin. Ve bu hata ise mucizeleri kaybetmesiyle sonuçlanacak. Belki de daha fazlasıyla. Ve Gabriel kazanmış olacak. Ancak Uğur Böceği yine aynı tuzağa düşer mi bilmiyorum. Bu sefer Uğur Böceği'ni kandırmak için ciddi kozlar kullanması gerekir. Ancak yine de Gabriel bir şekilde iki mucizeyi de ele geçirecek. Bununla birlikte büyük finalde kazanarak karısı Emily'yi geri getirip kendisini dünyadan göçürtecektir. Yani Monarch'ın kazanması Uğur Böceği'nin hata yapmasına bağlı bir durum. Benim düşüncelerim bu yönde. Peki sizin teori ve düşünceleriniz nedir? İşte onu büyük bir merakla yorumlarda bekliyorum. Videomu ve videolarımı beğeniyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.